Çok Efendim, dış politikada bu haftada tekrar merhaba. İkinci bölümümüzde Şampiyonlar Ligi'nin ve Formula birin Türkiye'den neden gittiğini konuşacağız. Değerli konuklarımla birlikte onların kimler olduğunu tekrar hatırlatayım. Finans ve Ticaret Konu'nun değerli yazarları Sayın Selim Kuneralp ve Can Baydarol. Can abi, Ee, Burak Elmas'ın listesinden de disiplin kurulu adayı olarak e, seçimlere hazırlanıyorsunuz Galatasaray'ın genel kurulunda. E, futbola olan ilgini ve yakınlığını biliyorum. E, istersen ilk sözü sana vereyim. Ne diyorsun Şampiyonlar Ligi'nin e, Portekiz'e götürülmesi konusunda?
Allah, şimdi geçen hafta değil mi tartışmıştık yine. İngiltere'ye gidecek olan işte Hindistan'dan, Pakistan'dan insanların karantinaya alınmaları söz konusuydu. Onun için ne yapıyorlardı? Türkiye'ye gelip güzel bir tatil geçiriyorlardı beş on gün. Ondan sonra Türkiye'den, yani sorunsuz ülke gözüken Türkiye'den de İngiltere'ye rahat rahat girip evlerine gidiyorlardı. Bu da şeydi, bin yedi yüz elli poundluk bir harcamaydı galiba İngiltere'de bir otelde kalmalı falan maliyeti. E, Türkiye'de e, bunun yarı fiyatına hem de hoş bir tatil geçirerek ve bir de bunu çeyreğine belki ve bunu da e, anladığımız kadarıyla B B C bir güzel aldı, haberleştirdi.
Hatta çeyreğine.
Ve ne gördük e, geçtiğimiz hafta içinde?
Evet.
E, İngiltere e, Türkiye'de güvenilmez ülkeler listesi içerisine, yani pandemiyle iyi mücadele etmeyen e, ülkeler listesine ekleyiverdi. Şimdi tabii bu e, bizim için çok kötü bir haber. E, yani tamam, Şampiyonlar Ligi bu sene olmaz, önümüzdeki sene olur. Yine Türkiye'de yani anladığım kadarıyla onu da e, konuşmuşlar federasyonda. Teşekkürler falan da e, geldi Türkiye'nin gösterdiği anlayıştan ötürü. <clears throat> Anladığım kadarıyla iki tane e, önemli maçın Türkiye'de oynanmasını sağlayacaklar. Bir de Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı da geliyor. iki bin yirmi üç içinde böyle bir vaat vardı. Öteki tarafta tabii Formula'da fırsat bu fırsat deyip büyük ihtimalle aynı sorun bize de var dediler. Ve e, bu sene İstanbul'da yarışmayalım bari dediler. Bakalım nereye alacaklar, onu daha şu anda haberini görmedik. Ama sonuçta bütün bunlar e, geçtiğimiz hafta benim işaret etmeye çalıştığım başka bir sorunu beraberinde taşıyor. Biz niye kapandık şimdi üç hafta boyunca evden dışarı çıkmadık, etmedik? E, niye? E, gayet tabii ki aman şu pandeminin önüne geçelim. Vaka sayısı azalsın, ölümler azalsın. Türkiye'ye bir Haziran itibariyle turistler akın akın gelsin. Peki bu görüntü altında Türkiye turistlerin akın akın gelmesini bekliyor muyuz? Yani e, şu anda e, İngiltere kapıyı kapatmış vaziyette. En fazla turist çektiğimiz iki yer var. Almanya ve Rusya. İkisi, e, Rusya Türkiye uçuşları durdurmuş vaziyette. E, Almanya'da e, aman oraya gitmeyin.
Ya aynı aynı Rusya Mısır'la anlaşma yaptı biliyorsunuz. Şimdi Türkiye'ye gelecek olan turistler Mısır'a gidecek.
Ha. Yani Mısır ne kadar cazip gelir Türkiye'nin tadını alan turistler, o başka bir tartışma konusu. Yani ben Rus turistlerin çok da böyle e, Mısır aşkıyla yanıp tutuştuklarını sanmıyorum. <laughs> Yani <laughs> onu da altını ayrıca çizelim ama <clears throat> şimdi hakikaten zaten Türkiye e, çok zor ekonomik koşullar altında. E, yani işte şey diyoruz, o Türkiye'de yaşasın ihracat patladı falan filan. Ama e, geçtiğimiz hafta beraberken bir yorumlamıştık, hatırlamıyorum. Türkiye şu anda e, Avrupa'nın iş gücü maliyeti açısından Çin'i haline dönmüş vaziyette. Asgari ücret ne? Yaklaşık iki yüz dolar.
Evet.
Şimdi dolayısıyla bu kadar zor ekonomik koşullar altında işte istediğiniz kadar ihracat yapın, bilmem ne yapın, sonuçta insanlar aç. Ve Türkiye'nin en büyük ihracı kalemi de turizm. Yani bakıldığı zaman işte yılda yirmi milyar dolar getirisi olan, e, pek çok insanın istihdamını hizmet sektörü itibariyle sağlayan yer.
Evet.
E ne, ne olacak şimdi? Geçen sene zaten e, çok ciddi bir turist kaybı yaşadık e, Türkiye olarak. Bunun acıları hala sarılmadı. Bu sene e, büyük bir patlama, aman her şey iyi olacak diye bekliyorduk. Ama ne oldu? Rakamlar hiç de öyle olmadığını bize gösterdi pandemide yaşananlar. Ve dolayısıyla bu e, gerek Şampiyonlar Ligi maçının e, Porto'ya alınması, gerekse Formula'nın e, bu sene Türkiye'de yapılmayacak, İstanbul'da yapılmayacak olması, e, dünya basının manşetlerine taşındığı andan itibaren her, bütün kısıtlamalar kalksa bile Türkiye'ye gelecek turist sayısının azalmasına neden olacaktır. Bundan kim karlı çıkacak? E, bir de biliyorsunuz aşı karnesi falan diye bir şey tartışıyoruz. Yani e, acaba çünkü bizde e, ilk aşılar Sinovac, yani ben de Çin aşısı oldum. E, biz yaş grubu o şekilde aşılandık. E peki bu aşıyı acaba Avrupalılar kabul edecek mi, etmeyecek mi? E, şu anda evet.
Görüşmeler başlamış galiba.
Ya başladı ama hala e, bilmiyoruz. <laughs> Yani kesin netice olmadan bir şey diyemiyoruz. Aha, tamam, Sinovac o sırada Türkiye'ye e, üretme lisansı da verdi. Türkiye'de de bir şeyler aşı geliştiriliyor falan filan. Umarım önümüzdeki sene e, Türkiye rahatlamış olacak. Ama sorun bu seneyle ilgili olduğu için e, bundan kim karlı çıkacak?
Evet.
E, iki tane, üç tane ülke geliyor benim aklıma. Üç, dört tane. Akdeniz'de sahilli olan bizim dışımızdaki Avrupa ülkeleri, başta komşumuz Yunanistan, e, İspanya, değil mi? Yani en fazla turist çeken ülkeler olarak. Fransa biraz pahalıdır. Akdeniz sahillerine indiğiniz zaman onun müşterisi sabittir zaten. Pek değişmez büyük ihtimalle. E, İtalya da fena değil bu işten yararlanacaklar anlamında. <laughs> Yani dolayısıyla olayı nasıl?
Güney Kıbrıs'ı da unutmayalım. Güney Kıbrıs'ı da unutma.
Tabii Güney Kıbrıs'ı da eklemek lazım. Yani e, olayı o yüzden sadece bir maç, bir araba yarışı diye e, bakmamak ve bunun e, çarpan etkilerinin Türk ekonomisine yansımaları olarak da ayrıca düşünmek lazım gelir düşüncesindeyim. Ha, tabii bu arada bu arada
Ge- ge- Geçen sene otuz beş kırk milyar dolardı kayıp turizmde. Bu sene herhalde aynı kaybı gene yaşayacağız.
e, bu, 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 bu senede benzeri bir şeyle karşı karşıya geleceğiz diye e, kara kara düşünüyorum. E, ha, şurada e, herhalde kulağımıza küpe olması gerekiyor. Baştan itibaren verilen rakamlara olan güvensizlik, değil mi? Yani bir günde hasta sayısından vaka sayısına geçtik, bir anda böyle muazzam bir patlama gördük. Sonuçta bir de işte TÜİK, değiştir TÜİK Başkanı'nda düşsün enflasyon hikayelerini de gördük rakamlarla oynayarak. <clears throat> Ya şu ortamda işsizlik nasıl düşüyor hala anlamış değilim. Yani e, yani TÜİK başkanları değişiyor ama mantık anlaşıldığı kadarıyla değişmiyor. Sonuçta devletin rakamlarına olan güvensizlik şu andaki sağlık verileriyle ilgili olarak da çok fazla güven kimseye telkin etmiyor. Yani e, ben e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Can Baydarol olarak devletimin verdiği rakamlara güvenmek istiyorum ama kuşkularım var ise şayet herhalde İngiliz'in, Alman'ın vesairenin de benden daha fazla kuşkusu ortaya çıkar. Yani e, ne yapıp ne edip bu kaybettiğimiz güveni tekrar geri getirmek zorundayız. Başta e, temel veriler, temel rakamlar olmak üzere. Yoksa hepimiz sade suya e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Elimize bilimsel done olmuyor. O zaman da kimseyi ikna edemiyoruz tabii ki. Çok mu sert konuştum artık?
Yok, e, aslında hepimizin aklından, gönlünden geçen şeyleri söyledin Can abi. Peki Selim Bey, e, şimdi Can Bey Türkiye'nin algısına işaret etti. Yani e, sağlık rakamları üzerinden Türkiye'nin algısında ciddi bir e, ne diyelim hasar oluştuğundan söz etti. E, Türkiye bu algısını nasıl toparlayabilir? Yani e, Formula bir ya da Şampiyonlar Ligi bile Türkiye'nin algısının zayıfladığının işareti ise biz bu algıyı nasıl kıracağız? Tamam, ekonomik yansımalar olacak, kabul.
Yani algı e, maalesef bu Türkiye'nin algı sorunu e, sadece e, bu böyle turizm, işte aşı e, filan ile sınırlı değil. Keşke keşke öyle olsa. E, ama biliyorsunuz işte Türkiye'nin dışarıdaki imajı her alanda, işte kadın hakları olsun, terör olsun, e, e, laik devletin içinin boşaltılmış olması falan.
Kadın hakları konusu dediniz. Mesela bizim iptal ettiğimiz, yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle iptal ettiğimiz İstanbul Sözleşmesi'nin Avrupa Birliği'nin yeni başkanı değil mi hanımefendi?
Komisyon, komisyon başkanı.
E, Komisyon başkanı hanımefendi dedi ki kadın hakları bakımından dünyada bir köşe taşı dedi.
Tabii. Yani e, algı, her alanda e, Türkiye'nin algısı bozuldu. İşte mesela e, soykırım e, konusu, iddiaları konusunda işte Amerika'da e, yıllardır olmamış bir şekilde e, Başkan Biden e, geçtiğimiz yirmi dört Nisan'da işte o bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak tanıdı. Bu da tabii tamamen bir algı. E, Türkiye'nin algısının e, olumsuza dönmüş olmasının neticesi. Eskiden işte Yahudi lobisi e, ondan sonra engellerdi bu işi. İşte Türkiye'yi e, incitmemek gerekiyordu. Onun için yapılmıyordu filan. E, şimdi bütün bu e, e, şeylerde, alanlarda o kadar bozuldu ki Türkiye'nin imajı e, nasıl tamir edilir sorusuna e, ben yani kısa vadede bir cevap olduğunu zannetmiyorum. Yani böyle e, yeni bir yaklaşımla, e, yeni bir anlayışla, yeni politikalarla e, filan e, belki buraya doğru gidilebilir ama onun da alametini e, görmüyoruz. İşte laiklikten gittikçe uzaklaşan, mesela e, sırf bu iç, içki yasağı e, konusu, işte şeydeki e, Ramazan'daki içki yasağı ile e, turistleri e, ürkütecek bir şey. Bugün işte Economist dergisinde işte Türkiye ile ilgili bu turizmle e, ilgili bir yazı vardı. Gerçi diyor e, yabancılar otellerde içebiliyor <laughs> falan diyor. E, ama ona bakarsanız Pakistan'da da, Katar'da da, ben de Pakistan'a da gittim, Katar'a da gittim.
Ama Selim, ufak bir anekdot hemen ekleyeyim müsaade edersen. Ee, tekel bayileri çok mutlu oldu bu karardan.
Tabii tabii, o ayrı bir konu.
Çünkü Ramazan ayında hiç bu kadar içki satmamıştık abi. Bütün stoklar eridi diye şey yaptılar.
Muhakkak.
<laughs> yani, yani
Tabii. Ama neticede sen ona bakma. Ee, dış dünyanın ondan sonra şeysinde, gözünde e, Türkiye gittikçe böyle bir selefi e, bir e, İslam ülkesi haline geliyor. Yani şimdi bu algıyı
Ama İçişleri Bakanımız da bir açıklama yaptı. Ona da haksızlık etmeyelim. Dedi ki bilim, bilim camiası Covid'de alkol tüketiminin sakıncalı olduğu da işaret ediyor.
<laughs>
Alkol kullanan insanların Covid'i daha ağır atlattığını ya da atlatamadığını gösteriyor. O yüzden sağlık açısından böyle bir yasağın doğru olduğunu düşünüyorum.
yani e, e,
İçişleri Bakanı sağlık konusunda yorum yaptı.
uzman olmuş demek ki.
Evet.
Ama şey çok hoştu.
E, onu da, da İçişleri Sağlık Bakanı'ndan duysaydık bunları daha iyi olur.
Ee, bu bu şeyde e, biliyorsunuz e, bilim kurulundan bir hanımefendi var, doktor.
Belki o da söylemiştir gerçi, onu bilmiyorum.
E, çok ismini hatırlayamadım şimdi ama e, hanımefendi çıktı net bir şekilde ne ilgisi var kardeşim ya dedi. Tamam, içkili lokantaları kapatmak doğrudur. Çünkü insanlar çok yakın mesafede oturuyorlar. Temastan dolayı pandeminin yayılması vesairesi anlaşılır. Ama adam evinde oturup içiyorsa kime ne ya dedi. <laughs> Yani ne ilgisi var pandemi?
Evet, yani
Yani şimdi bu tür sağlıkla ilgili açıklamaları da e, İçişleri Bakanı yapınca bence o güvensizlik algısı daha da beter hale geliyor.
tabii.
Öyle mi Selim Bey?
Yani e, muhakkak e, İçişleri Bakanı e, doktor olsaydı belki e, görüşüne o açıdan böyle bir e, önem verilirdi. E, fakat tabii Can'ın söylediği e, çok doğru. Nitekim işte başka ülkelerde de evet restoranlar falan
Gerçek mesleği sigortacıymış galiba.
<laughs> e, şeyde başka ülkelerde e, restoranlar, e, kafeler kapatıldı. Ama e, kimseye evinizde ondan sonra içki içemezsiniz. Çünkü e, sağlığınıza e, zarar verir dendiğine ben rastlamadım doğrusu. E, yani işte bu algı dediğiniz bunlardır. E, o zaman tabii insanlar kaçar yani Türkiye'den. E, böyle Suudi Arabistan e, gibi olacaksak veyahut da işte bilmem e, işte ne bileyim Libya falan gibi bir yer olacaksak e, gelmezler. Yani e, algı odur. E,
Bırakın turisti, yatırım da gelmez.
evet tabii işte bu, bu şey e, futbolun e, futbol şey maçının e, iptal edilmesi tabii İngiliz turizmini de e, öldürecektir. Çünkü e, Can'ın da demin söylediği gibi işte on günlük karantina. E şimdi Türkiye'ye gelecek olan İngiliz turistin de dönüşünde e, on gün ondan sonra devletin sağlayacağı, e, göstereceği daha doğrusu bir otelde kendi cebinden e, on gün kalacak, işte bin yedi yüz elli sterlin ve odasından çıkmaksızın e, kalacak otelde. E, bu tabii İngiliz turistini caydırır. Üstelik de e, Can'ın da söylediği gibi bir, bir sürü alternatif var. Yani biraz şeyi, Mısır turizmini biraz böyle e, hafif küçümsedi gibi geldi ama e, bence çok büyük haksızlık etti Mısır'a o açıdan. Çünkü Mısır'ın e, tarihi zenginlikleri ise söz konusu olan piramitler, e, Kahire'deki işte o e, müze e, şeyler filan e, e, bizden e, geri kalmaz. Ondan şeyse e, Şarm, Şarm El Şeyh'te
Ama sevgili Selim, bahsettiğimiz Rus turist olduğu için ve Türkiye'ye gelen Rus turistlerin de tarihe, arkeolojiye merakının pek fazla olmadığını <laughs> yakinen tanıdığımdan bu şeyi yaptım.
tamam. O zaman he, onlar o zaman Şarm El Şeyh'e giderler.
Yoksa Mısır küçümsediğimden değil.
E, Şarm El Şeyh'e hiçbir zaman gitmedim ama gidenler e, çok beğeniyor. Orada işte böyle deniz sıcak. Tek söylenebilecek şey belki yani yazın biraz fazla sıcak olabilir Ruslar için bile. E, ama herhalde.
Türkiye'den beş derece daha sıcak. <laughs>
E, Kahire'ye herhalde e, e, şeyler ve şey vadisi, o Luxor ve Aswan falan oralara yazın gidilmez. E, Nil, Nil sahili falan. E, ama Şarm El Şeyh'e herhalde milyonlarca Rus gidiyordur şu anda yani.
Ya bir de şöyle bir şey var. Yani Can Bey'in de sizin de dikkati çektiğiniz bir konu var. Aslında e, iptal edilen her iki spor aktivitesinde de seyircisiz yapılacak spor aktiviteleriydi.
Olsun ama futbolcular
Ee, konu şu bu burada.
Yok şeydi, Ertan, bir yanlışlık var orada. Ee, üçte bir seyirci alınacaktı futbol maçına.
Evet.
Yani e, yetmiş bin küsür bin midir olimpiyatın şeyi? E, yirmi bin seyirci alınacak diye hatırlıyorum. Öyle bir karar çıkmıştı Futbol Federasyonu.
Yani burada burada seyirci alınıp alınmaması değil galiba önemli. Sizin sizlerin dikkat çektiği konu. Yani genel anlamda bütün turizmi etkileyecek bir karar.
e tabii.
Ee, şöyle bir anekdot paylaşayım. Ee, bizim kuzen İngiltere'de yaşıyor. Orada bir akademik kurumda öğretim üyesi. Ee, bu yaz gelecekti ki kendisi de Covid atlattı. Yani İngiltere'de Covid'i yakalandı, yaşı atlattı. E, gele, gelmeyeceğini söyledi. Sebebi de şu, Covid atlatmasına rağmen <clears throat> on gün dönüşte evinde e, kapanması gerekiyor.
Evine değil, bir otele.
E, ya da otele kapanması gerekiyor.
Evet.
E, be, e, akademisyen olduğu için de belli sayılı izin kullanabileceği günü var. E, onun büyük bir kısmını da bir otel odasına geçirmek istemediğini söyledi. Yani İngiliz vatandaşı aynı zamanda e, gelmiyor, gelmeyecek.
Haklı.
Tabii. İşte bu kadar.
Haklı.
Yani bu yani çifte vatandaş, hem Türkiye vatandaşı hem İngiltere vatandaşı.
Tabii. Fransa da aynı kararı aldı e, Türkiye'den gelenler için. Türkiye'ye son rakamları görmedim ama çok fazla Fransız turist gelmez. E, ama tabii Fransa bu kararı alınca e, ve Schengen hala e, uygulamaya devam ettiği sürece e, diğer kıta e, Avrupa Birliği üyeleri e, buna uyacaktır.
Ama Selim şimdi ya şimdi
Ben şeye baktım. Türkiye'den yurt dışına giden turiste baktım ben Avrupa'ya. Bir, bir buçuk milyon civarı bir turistimiz var bizim Avrupa'ya giden.
Evet, onlar gidemiyor zaten. Zaten gidemiyor. Şimdi mesela,
Yani sıkıntı bizim Türklerin gitmesi değil. Onlar kendi vatandaşlarının gelmesini istemiyorlar zaten.
hayır ben onu onu demiyordum zaten. Onu onu demiyorum. Ee, şimdi mesela İtalya'dan e, e, falan turist geliyor, Almanya'dan e, bir hayli turist geliyor. Şimdi onların hepsi e, döndüklerinde e, sizin kuzen gibi işte onar gün e, bir otele veyahut da şey e, kontrollü bir karantina e, rejimine e, e, tabi tutulacaksa gelmezler.
Evet.
Onu demek istedim.
Doğru. Doğru.
Ay bir de ama Selim sen şey dedin, Fransa'dan gelmiyor dedin.
Evet.
Ama Fransa zaten şu anda darbeyle uğraşıyor.
Fransa'dan gelmiyor ama Fransa ile Almanya arasında e, Schengen var malum, değil mi? E, şimdi
Ama Fra- Fransa şu anda kendi darbesiyle uğraşsın ya. Yani bize uğraşmasın.
ha, hayır.
Sabah akşam generaller şey veriyor.
<laughs>
Ultimatom veriyor.
E, ama şimdi e, şeyler açıklama yapıyorlar.
Nota veriyorlar.
E, ama şimdi Fransa'ya e, Fransa bunu e, şey yapıyorsa ya e, kendi hudutlarını kapatacak. E, Türkiye'den gelen insanların mesela Almanya, Belçika veya başka bir yer üzerinden Fransa'ya girmesini engellemek için hudutlarını kapatacak veyahut da o ülkelere de diyecek aynı e, şeyi, sınırlamayı uygulayacaksınız diyecek. Yoksa Schengen ayakta duramaz.
Yani
Yani ben önümüzdeki günlerde onu bekliyorum.
Schengen mahvolur. Tabii, aynen öyle olur.
Görünen o ki e, biz e, ciddi anlamda hasar almış bir algıya sahip ülkeyiz ve bunu onarmak için de ciddi efor sarf etmek gerekiyor ama bu yolunda da atılmış adımları da göremiyoruz.
Tabii.
Daha çok hamaset görüyoruz söz söylemler.
Ve bu kendi kendimize attığımız bir goldü bu.
Doğru.
E, yani şeye e, Hindistan'dan, Pakistan'dan e, işte İngiliz uyruklu olup da işte İngiltere'ye dönüşte e, kısıtlamalara tabi tutulmamak için Türkiye'yi e, böyle bir e, eşik gibi kullanan e, insanlara bile şeyler düzenlemişiz. E, açık göz turist e, acenteleri e, Hindistan'dan, Pakistan'dan işte böyle e, Türkiye üzerinden transit turları düzenlemiş filan. E, bunun kimse tarafından fark edilmeyeceğini düşündüler herhalde.
Fakat işte şey, uyanık bir B B C muhabiri <laughs> İstanbul sokaklarında ondan sonra dolaşan, böyle aylak aylak dolaşan Hintlileri, Pakistanlıları e, yakalayınca e, ve bunu böyle haber yapınca işte olan oldu.
Aynen. Aynen. Bir de yine uyanık e, turizm acenteleri biliyorsunuz e, sosyal medya reklamları üzerinden aşı turları düzenlemeye çalıştılar. Adriyatik ülkelerine, e, Rusya'ya vesaire.
Evet.
Hemen o ülkeler açıklama yaptı. Gelmeyin, e, gelir gelmez karantinaya alırız sizi ve burada aşı da satılmıyor hiçbir sağlık kurumunda.
<laughs> Evet.
E, dolandırılmayın diye.
<laughs>
Yani e, biz turizm acentelerinin bu uyanıklığı sebebiyle herhalde birazcık kıvılcım oradan çıktı.
Tabii.
E, Turizm Bakanlığı da bu şeyi doğru yönetemedi ya da devlet de doğru yönetemedi ki e, hal buralara geldi.
Evet.
E, bacasız sanayi dediğimiz turizm ki Türkiye ekonomisinin e, Can abi yüzde onunu kapsıyor değil mi gayri safi hasılanın?
Biraz daha fazla diye biliyorum. Yani on iki on üç arası bir şey olması lazım.
Ve onu e, geçen sene feda etmiştik. Bu sene de feda edeceğiz ki bunun ekonomiye yansımaları birkaç yıl alıyor biliyorsunuz.
Tabii.
E, ve bu arada Turizm e, İşletmecileri Derneği Başkanlığı'nın geçen hafta bir açıklaması vardı. İflaslar e, eşikte diyordu. Geçen sene biz kendi öz kaynaklarımızla ayakta kalmaya çalıştık. E, yeterince e, şey alamıyoruz, sübvansiyon alamıyoruz devletten, teşvik alamıyoruz. E, bu yıl itibariyle birçok turizm tesisinin iflas ettiğini duymaya başlayacaksınız. Bunların çoğu da zincir e, turizm tesisleri diye. E, az önce de senin dikkati çektiğin gibi bu sadece biz otel sahipliği olarak düşünmeyelim bunu ya da gelen misafirlerin bıraktığı e, para olarak düşünmeyelim. Herhalde e, bir milyona yakın kişi ekmek yiyor değil mi? Direkt olarak bu sektörden.
Tabii tabii daha da fazladır. Yani daha da fazla.
Daha da fazla. Dolaylı olarak herhalde bir beş milyona bulur.
Çünkü bir de geçici şeydir biliyorsun turizm. Yani e, çoğu büyük istihdam yaz aylarında olur. Ondan sonra e, kış aylarında biraz küçülmeye giderler. Bazı oteller e, kapıları kapatmamak için başka promosyonlar uygularlar ama esas istihdam yaz aylarıdır.
Tabii.
Özellikle de bu e, hani okuyup da yazın e, çalışıp birkaç kuruş para kazanmak isteyen gençlere de çok büyük darbedir. Onu
Tabii.
Aynen.
da e, ayrıca altını çizmek lazım.
Tabii, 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 tabii. Doğrudur.
Sadece kendi istihdam yaratmasıyla değil, yan sektörleri de besleyen bir sektör. Yani e, gıdadan, tarımdan, e, ulaştırmadan e, yola çıkarak beş milyonun üzerinde bir istihdama katkı sağlayan bir sektör turizm ve ciddi anlamda yanlış politikalar sebebiyle sizin de dikkati çektiğiniz gibi ya da doğru anlatılamaması sebebiyle ya da güven telkin edilememesi sebebiyle Büyük hasar almış.
Tabii. Ya Ertan'cığım şöyle düşün. Oradaki o uyanık, e, hani abi şuradan Afganlardan, Hintlerden biraz para kazanırız diyen uyanık yüzünden kaç tane çocuk evine ekmek götüremeyecek. Onun hesabını kim veriyor Türkiye'de, onu sorgulamak lazım.
Aynen.
Yani her şey birbirini etkiler. Yani bir zincirdir bu.
Öyle, öyle.
Etki zinciridir.
Öyle maalesef.
Demek ki e, ülkeler e, deniyordu ya, şirket gibi yönetiyoruz biz ülkeyi. Şirket gibi de yönetilmemesi gerekiyormuş. Devletin devlet gibi yönetilmesi lazım. Bunu da görmüş oluyoruz. En ufak
Yani
Ay bari şirketi yönetmeyi de
bir...
şirket, şirketi böyle e, yönetmeye kalksanız şirketin patronunu herhalde <laughs> hissedarlar görevden alır diye düşünüyorum.
becersek. Yok canım, şirket batar, <laughs> gerek
Herhalde.
Ya şirket batar.
kalmaz görevden almak.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.